Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Sümeyye. Bugün birlikte okula dönüş çantamı hazırlayacağız. Ee, okul çantamı hazırlayacağız yani. Bu videodan önce de e, yeni masa düzenim diye bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Muhtemelen bu iki videoyu da pazar günü yayınlamayı düşünüyorum. Neyse, lafı hiç uzatmadan hadi videoya geçelim. Öncelikle e, bir okul çantalarını buraya getirdim. Yani en azından kullanabileceğim çantaları. Şimdi zaten bu okul için şu an uygun değil. Böyle gri var. Aslında bu gri olabilir. Yani çünkü çok büyük değil. Ve ilk gün için olabilir. Şöyle kaktüslü bir tane var. Yine bu da olabilir. Nike'ın bir tane var ve bir de Adidas'ın var. Ben aslında Adidas kullanmayı düşünüyorum sanırım. Çünkü hani böyle ilk gün için uygun gibi geldi bana. Kararsızım. Dediğim gibi birkaç tane daha var. İşte böyle pembemsi bir tane var. Ee, bir tane daha vardı sanırım. Hatırlamıyorum şu an. Onlar çok kullanmadıklarım. Ama sanırım Adidas kullanacağım. Evet evet. Bunun burada da böyle küçük bir şeyiz var zaten. Evet, Adidas kullanacağım. Şimdi bunları kaldırıp geliyorum. Gördüğünüz gibi kamerayı da ayarladım. Ee, bir tık açı garip oldu. Yani her videoda yaşadığım sorun açının garip olması gerçekten. Dediğim gibi şöyle Adidas'ın bir çantasını kullanacağım. Ee, şuradaki gözden başlayalım. Şunu çıkartır mıyım bilmiyorum ama kalsın şimdilik. Şimdi şuradan başlıyorum. Öncelikle Dali'nin bir kolonyasını koyacağım. Şöyle bebek kokulu olandan. Ee, bizim okula işte parfüm, deodorant gibi şeyler getirmek yasak. Bazen ara ara arama yapabiliyorlar. İşte ruj ya da renkli lip balm falan da getiremiyorsunuz. Sadece renksiz lip balm ve kolonyaya falan izin veriyorlar. Ben dedim bari kolonyayı böyle kokulu alayım. Bir işe yarasın en azından. Ee, daha sonra şöyle küçük bir ıslak mendil koyacağım. Çok fazla kullanmıyorum ıslak mendil. Ama yine de böyle küçük bir tane bulunsun. Cüzdanımı koyacağım. Yine ön göze. Bunlar zaten klasik çanta sürekli bulunması gerekenler. Anahtarımı koyacağım. Şu fareyi çok seviyorum. <laughs> Şurada şöyle bir şey vardı. Bu kırıldı bu arada. Ares yaptı, kırdı. Ama çok tatlış gözüküyor. Bunu koyacağım. Açıyla bir tık oynamış olabilirim. Ön göz bu şekilde olacak. Başka bir şey koymayacağım. Ha, bir de şeyi koyacağım. Bir tane ayna koyacağım. Şöyle Ares'le ikimizin resmi de burada benim resmi olan bir ayna var. Böyle küçük bir şey. Burası çıkıyor. Geldiğinden beri şurası çıkıyor bu arada. Bunu yapıştıracağım tekrardan. Ee, ama böyle bayağı kullanışlı oluyor ayna okulda, özellikle saçıma falan bakmak için ya da lazım oluyor yani.
Evet, ön göz bu kadar olacak. Başka bir şey almayacağım. Ee, daha sonra şöyle bir tane defter koyacağım. Daha defterlerimi tamamlayamadım. Yani defterim şu an okul defterim yok. Ee, geçen seneden kalan şöyle bir defterim var. Kullanmamıştım. Hani yazı falan yazdırmazlar muhtemelen ama yine de bunu alacağım yanıma. Bir tane küçük not defteri alacağım. Bunu da ekliyorum. Ee, daha sonra kalemlik yapacağız. Kalemlik olarak şu Okapi'nin kalemliğini yapmayı düşünüyorum. Aslında şu Starven'in kalemlikleri de olabilir ama bence ilk gün için böyle sade bir kalemlik daha iyi olacaktır dediğim gibi. Şimdi bunun içini hazırlayalım. Kamerayı daha böyle yakına getirmek istedim. Kalemler olarak bunları alacağım. Daha böyle gri tonlarında aldım gördüğünüz gibi. Öncelikle Stabilo Swing Cool'un şu yeni renginden olan griyi ekleyeceğim. Bir tane silgi alacağım buradan Rotring'in. Uçlu kalem olarak Tombow Mono'nun bu kalemini alacağım. Çok güzel, bunu çok seviyorum. Ee, bir tane şöyle bir jel kalem ekleyeceğim. Çok güzel kokuyor bunlar. Evet, Ares yine masayı dağıtıyor. Ee, bir tane, pardon iki tane Sharpie S-Note ekleyeceğim. Yine gri tonlarından. Yavrum yapma yavrum. Arkadaşlar <laughs> masayı dağıtıyor. Ee, daha sonra Pelikan'ın bir gri fosforlu kaleminden. Faber-Castell'in, Stabilo'nun ve Taros'un fosforlu kalemlerini ekliyorum. Ya ben bu kalemliği muhtemelen bir iki hafta falan kullanırım. Daha sonradan değiştiririm. Bir tane böyle squishy bir kalem koyayım dedim. Şöyle yumuşak bir şey. Bir tane uç. Yine Tombow Mono. Bir tane şöyle bir brush pen ekliyorum. Ya bunun aslında brush ucunu değil de şu ince ucu, ucu için ekliyorum. İnce olan kısmı güzel yazıyor. Ee, iki tane Staedtler Broadliner ekleyeceğim. Bir tane de Donga Slimliner ekleyeceğim. Bu da böyle fosforlu kalem ucu gibi. Çok güzel. Bu da yine çok sevdiğim bir kalem.
Ve kalemliğim de böyle oldu. Başka ekleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani uzun zamandır okula gitmediğim için. Başka bir şey götürülüyor muydu okula ki? Bu kadar. Bir tane de belki Daxtil ekleyebiliriz şuradan. Yani çok kullanacağımı zannetmiyorum ama hani bir iki hafta kullanacağım. Bir tane de sarı Daxtil atalım hadi. Bu kadar. Yani başka ne götürebilirim ki zaten kalemlikte? Dediğim gibi gri tonlarında hazırlamak istiyorum. Böyle bir kalemlik. Çantama kurulmuş ya. Kalk yavrum. Bu arada Ares cidden çok büyüdü. Biz aldığımızda üç yüz üç yüz elli gram falandı. Şu an iki buçuk kilo yakın. Bir de ısırıyor, bırak diye beni. Git buradan. E, hemen kalemliğimi de ekliyorum. Evet, kamera şu an gerçekten berbat derecede kötü çekiyor. Çünkü şu an karanlık odam. Ee, şimdi not defteri ekleyeceğim. Küçük not defteri, hani ödev defteri gibi kullanabileceğim bir şey. Şunlardan eklemek istiyorum. Şöyle çeşitleri var gördüğünüz gibi. Ee, şunu alacağım sana ya da yok. Şunu alacağım. <laughs> Bu çok tatlı bence. Hemen bunu da ekliyorum. Daha sonra şunları getirdim. Şuradaki küçük gözü ekleyeceğim. Ee, bu arada evet, doğru, okula tarak götürüyorum. Ben geçen sene full götürdüm çünkü saçlarım çok karışıyor. O yüzden genelde götürüyorum yani okulda teneffüslerde falan tarıyorum bazen. O yüzden tarak götürüyorum. O tarağı da zaten okul için almıştım. Yara bandı koyacağım. Ne olur ne olmaz yani. Ben bunu zaten bir sürü, hatta bunu paketiyle mi alsam, böyle küçük büyük var. Atayım paketiyle. Kulaklığımı koyacağım. Yolda falan dinlerim belki ya da okulda, bilmiyorum. İlk gün sonuçta. Bir tane el kremi klasik. Bir tane de lip balm. Dediğim gibi kokusuz. E, pardon, renksiz. Şeffaf. Sadece buna izin verildiği için böyle bir lip balm ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi çantam hazır. Yani şu an bayağı doldu içi ve ağır oldu. Hiçbir şey koymamama rağmen. Ee, yani okulun ilk günü sonuçta ne götürebilirim ki yanımda? Başka bu kadar. Bir de şimdi size yarın ne giyeceğimi göstereceğim. Yani madem okulun ilk günü bunları da göstereyim. Şöyle siyah bir pantolon giyeceğim. Yani şu an kamerada gerçekten garip çıkıyor. Ee, normal tight gibi pantolonlar oluyor ya, onlardan değil de daha böyle kot gibi. Mesela paçaları biraz daha geniş ve bir tık daha bol duruyor. Bu sene böyle giymek istedim. Yani tight gibi değil de böyle bol kot gibi bir pantolon.
Hırka olarak da böyle düz siyah, bayağı uzun ve oversize, bayağı bayağı uzun. Ama bayağı bol oluyor ve çok seviyorum ben böyle hırkaları. Böyle bir hırka giyeceğim. Düz siyah bir tişört. Bu da yine gördüğünüz gibi bayağı bol bir tişört. Ama hani ilk gün olduğu için böyle salaş takılmak istedim biraz daha. Dediğim gibi bunları giyeceğim. Çantamı falan hazırladım. Giyeceğim şeyler de hazır. Gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Masamın da düzeni şu an çok güzel duruyor. Yani tam anlamıyla aslında okula hazırım. Ama şöyle bir şey var ki bizim zaten sınıflar değişecekti. Yani biz bunu biliyorduk zaten. Hani on birinci sınıf olduğumuz için, farklı bölümleri seçtiğimiz için hani karışacaktı. Ee, ondan sonra işte sınıflar falan belli oldu. Ben yakın arkadaşlarımla hep birlikte yine aynı şubeye düştük. Biz böyle sevindik falan, hani aynı şubedeyiz. Ee, dün şey oldu. Arkadaşım dedi ki ben senin de adını lisede göremedim dedi. E B A'ya girmiş orada dedi, yoksun dedi sen. Gir bir bak dedi, sınıfın mı değişmiş. Bir baktım beni ayrı bir şubeye atmışlar. Şubede bir tane tanıdığım biri yok. Yani eski sınıfımdan bir kişi bile yok. Normal okulda tanıdığım bir kişi bile yok ve saçma sapan bir sınıfa atmışlar. Çok üzüldüm gerçekten. Bir de okulun ilk günü onunla uğraşacağım. Hani bir hafta falan onunla uğraşacağım. Arkadaşlarımın olduğu şubeye geçmek için. Normalde imkansız ama geçerli bir sebebiniz olunca yapıyorlar. Bir de yani bilmiyorum. Bence geçerli bir sebep bu. <laughs> Umarım onu da halledebilirim çünkü istemiyorum ben farklı arkadaşlar falan. Ben böyle gayet mutluydum. Çok da heyecanlıydım, hani dedim ya ne güzel iki sene daha birlikteyiz falan. Sonradan değiştirdiler. Ya bir tek beni değiştirmişler bir de. Beni almışlar. Sanki bilinçli bir şekilde farklı bir şubeye koymuşlar. Çok gıcık bir şey yani. Neyse, dediğim gibi çantam falan hazır. Çok heyecanlıyım, bakalım. Okulun ilk günü vlog isteyenler var ama muhtemelen çekemem. Yani çünkü ilk gün sınıfı, ortamını bilmiyorum. Yeni öğrenciler gelecek, dokuzuncu sınıf falan. Böyle zaten vlog çekmeyi de çok beceremiyorum. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Hoşça kalın.